Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Bugün matematik dersinden size geometrik cisimleri anlatacağım. Bir önceki dersimizde geometrik şekiller konusunu işlemiştik değil mi? Evet, isterseniz öncelikle bir geometrik şekillerimizi bir tekrarlayalım. Evet, üçgen vardı değil mi geometrik şekillerimizden? üç tane kenarı vardı, üç tane de köşesi vardı. Bir sonraki geometrik şeklimiz neydi? Kareydi çocuklar. Karenin dört tane kenarı vardı, dört tane de köşesi vardı. Karenin bütün kenarların uzunlukları birbirine neydi? Eşitti çocuklar değil mi? Evet, bir sonraki geometrik şeklimiz dikdörtgendi. Evet, dikdörtgenin dört tane kenarı vardı kare gibi, dört tane de köşesi vardı. Kareye çok benzer özellikler gösteriyordu. Ancak kare gibi bütün kenarların uzunlukları birbirine eşit değildi. Sadece uzun kenarları karşılıklı olan kısa kenarları ve uzun kenarları birbirine eşitti. Bir sonraki geometrik şeklimiz neydi? Çemberdi çocuklar. Tabii içi dolu olursa da daire olacağını söylemiştik değil mi? Çemberlerin ve dairelerin köşeleri ve kenarları yoktu. Evet, şimdi geometrik cisimler konusuna geçeceğiz. Tabii geçmeden önce size bir soru soracağım. Hepimiz izlemişizdir değil mi? Üç boyutlu sinemalar, çizgi filmler izlemişizdir değil mi çocuklar? Evet, üç, neden üç boyutlu deniyor sizce? Evet, üç boyutlu denmesinin sebebi e, uzun kenar ve kısa kenardan ziyade bir de derinlik algısı vardı değil mi? Ve öyle olunca ne oluyordu? Görüntüler gerçekmiş gibi gözüküyordu değil mi bize üç boyutlu? Evet, şimdi geometrik cisimlerimiz denmesinin sebebi de odur çocuklar. E, geometrik şekiller iki boyutluyken bunlar üç boyutlu şekiller oldukları için geometrik cisimler diye adlandırılıyordu. Ve bazı geometrik cisimlere biz prizma diye adlandırıyoruz. Birazdan hep beraber sizinle beraber onlara hep birlikte isim koyacağız. İsim vereceğiz. Bu prizmalara neler olduğu hakkında sizleri bilgilendireceğim. Evet, hazırsanız geome-, içinde geometrik şekiller bulunan cisimler nelermiş? Geometrik cisimler nelermiş? Başlayalım. İçinde üçgenler bulunan geometrik cismimiz, bakın şurasında üçgen var. Tabi arka tarafında da buradan göremiyorsunuz. Birazdan o şekli ben size hazırlamıştım bu videoyu çekmeden önce. O cismimizi hazırlamıştım. Onu da size göstereceğim. Bu neye benziyor çocuklar sizce? Evet, çadıra benziyor değil mi? Evet. Evet, burada da bir üçgenlerden oluşan bir cisim var. Evet, şimdi sizlere onu göstereyim. Bakın şöyle bir şey ben hazırladım. Yakından göstereyim. Çadıra benziyor değil mi şeklimiz? Evde buna benzer eşyalarımız var mı acaba? Bir düşünelim, araştıralım. Evet, şurası üçgen. Şurası da üçgen. Şöyle baktığımız zaman dikdörtgen şeklini görüyoruz değil mi? Buralarda da dikdörtgen var. Evet, üst ve alt yüzeyleri veya şöyle şu yüzeyleri diyelim üçgen olduğu için ve biz geometrik cisimlere prizma diyorduk değil mi? Buna ne isim verelim? Ne prizması olsun?
Evet, üçgen prizma olsun değil mi bunun adı? Hadi tamam, bunun ismini hep beraber verdik. Bunun adı bundan sonra üçgen prizma olsun. Evet. Az önce göstermiştim. Şöyle bir sayı üçgenlerden içinde sayılar olan bir e, cisim oluşturdum. Her tarafı bunun üçgen çocuklar. Evet. Her tarafı üçgen. Peki filmlerde mesela dünya ülkelerinden Mısır var değil mi? Mısır'da neler var sizce? Evet. Mısır piramitleri var değil mi? Dev piramitler var böyle bazı filmlerde e, konusu geçiyor. O zaman bu şeklimizin adı piramit diye olsun mu çocuklar? Evet olsun. Bu şeklimizin adı, bu cismimizin adı daha doğrusu. Şeklimiz demeyelim. Bu cismimizin adı piramittir çocuklar. Evet. Devam edelim. Bir sonraki geometrik şeklimiz kare çocuklar. Evet, içinde kare bulunan geometrik cisimler var mı? Elbette ki var çocuklar. Neler var bakalım şöyle. Evet, içinde bütün yüzeyleri kare olan geometrik bir cisim var. Evet. Mesela neye benziyor evimizde? Ee, çaya katılır veya birçok yiyecekle böyle e, annemiz evde yemekler yaparken katabilir onu. Evet, küp şekerlerimiz var. Aa, adını da söyledim. O zaman bunun kendine has bir ismi var değil mi? Evet, küp diyebiliriz buna değil mi? Küp. Evet, mesela oyuncaklarımız arasında da bulunabilir. Zeka küpleri var. Değiştirip böyle e, hazırlıyoruz. Mesela bakın şunun üst ve alt yüzeyleri kare oluyor. Diğer yüzeyleri de dikdörtgen olan bir cisim var. Mesela tenekeye benziyor bu değil mi? Evet, tenekeye benziyor. Şimdi onları size göstereyim ben. Evet. Bu şeklimiz kareydi. İçerisinde kareler olan, bakın görüyorsunuz. Bütün yüzeyleri kare. Bu neydi çocuklar? Küptü değil mi? Evet, küp demiştik buna. Kaç tane yüzeyi var peki? Kaç tane kare olan yüzey var küpte? Evet, bildiğiniz altı tane var değil mi? Sayalım hep birlikte. bir, iki, üç, dört, beş ve tam arkasında altı. altı tane yüzeyi var değil mi küpün? Evet. Şöyle bir cismimiz de var. Şurası kare gördüğünüz üzere. Arka tarafı da kare. Diğer yüzeyleri ise dikdörtgen. Dikdörtgenlerden oluşuyor değil mi? Evet. Bunun da küp gibi altı tane yüzeyi var. Evet. O zaman buraları kare olduğuna göre ve geometrik cisimlerine de biz prizma dediğimize göre üç boyutlu geometrik cisimler bakın. Prizma dediğimizde ne prizma olsun bunun ismi? Hadi buna bir isim koyalım. Evet. Kare prizma olsun değil mi? Bunun adı da ne olsun? Kare prizma olsun. Bunun yüzeylerinde de kare olduğu için biz eşleştirme yaptık. Evet. Bir sonraki geometrik şeklimiz dikdörtgendi. İçinde dikdörtgen bulunan geometrik cisimler nelerdi? Bakalım. Evet, şurada. Evet. Dikdörtgen.
Bu yüzey de dikdörtgen, burası da dikdörtgen. Demek ki alt ve diğer yüzeyleri de dikdörtgen değil mi? Şimdi birazdan göstereceğim. Evimizde nasıl örnekler var böyle? Evet, ilaç kutuları olabilir değil mi? Kibrit kutuları da olabilir böyle bu şekilde değil mi? Evet. Evet, ben size hemen göstereyim. Evet, dikdörtgen, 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 dikdörtgen ve dikdörtgen. Bütün yüzeyleri dikdörtgen. Evet, üç boyutlu cisimlere biz ne diyorduk? E, prizma diyorduk aynı zamanda bazılarına değil mi? O zaman ne olabilir bu? Ne prizması olsun? İsmini koyalım. Dikdörtgenler prizması olsun bunun ismi değil mi çocuklar? Evet, dikdörtgenler prizması. Evet, gördüğünüz üzere bütün yüzeyleri dikdörtgen prizma. Evet, dikdörtgen şeklinde. Peki e, ne demiştik az önce biz dersimizde? İlaç kutularımız bu şekilde oluyordu değil mi? Evet, kibrit kutuları da bu şekilde oluyordu. Evet, kibritleri ailemiz olmadan kullanmak, e, onlarla oynamak tehlikelidir. Lütfen bir büyüğümüzün yardımıyla e, onlara verelim, onlar kullansınlar değil mi çocuklar? Evet, bir sonraki e, şeklimiz neydi? Çemberdi ya da daireydi. Bunun üç boyutlu halini görmek ister misiniz? Evet, gösterelim. Ben şöyle bir top şekli çizdim çocuklar. Aynı çemberde olduğu gibi kenarları ve köşeleri yoktur bunun da. E, değil mi? Evet, birazdan şimdi onu göstereyim ben size. Bu şekilde göstereyim. Evet. Bunun da kendine has bir ismi vardır. Evet, bunu ailenize sormanızı istiyorum. Ne olabilir çocuklar bu? Videoyu durdurup sorabilirsiniz. Evet. Ne olabilir bu çocuklar? Evet, bunun kendine has bir ismi var. Küre diyoruz biz buna değil mi? Küre şeklindedir. Evet, çember de üç boyutlu, yani daire de üç boyutlu bir şekil aldığı zaman bu şekilde görünebiliyor değil mi? Evet. Mesela şöyle bir örnek gösterebiliriz değil mi? Portakal. Evet, bu da küre şeklindedir. Evet, gayet güzel. Evet. Bir sonraki cismimiz, bakın içerisinde çember şekilleri var. Görüyoruz. Üst ve alt yüzeyleri çember. Şöyle örnekleri ben göstereyim size. Evet, evimizde buna benzer eşyalarımız var mı çocuklar? Bakın şurası daire. Şurası da daire. Evet, şu yüzeyi tam daire değil ama yuvarlak bir görüntü veriyor değil mi? Evet, çöp kutularımız evimizde bu şekildedir değil mi? Çevremizde çöp kovaları bazen bu şekildedir. Başka neler olabilir böyle? Evet, bunu mesela neye benziyor çocuklar? Bundan iki tane olduğunu düşünün. Dışarıda böyle iş makineleri vardır çalışan değil mi? Yol çalışması yaparlar değil mi? E, yol çalışması yaparken nasıl giderler bunlar? Bir silindir şeklinde. Evet, bunların kendine has bir ismi var değil mi? Bunlara o zaman ne deniyor? Silindir deniyor değil mi? Evet. Buralarında daireler, yani çember dediğimiz geometrik şeklimiz olduğu için evet, bununla eşleştirebiliriz bu cismimizde değil mi?
Bir örnek daha göstereceğim ben size. Evet, çok farklı bir şekilde değil mi? Şapka şeklinde olabiliyor. Evet, şapka şekli yaptım şu şekilde. Altı nedir? Dairedir. Yani çemberden oluşmaktadır. Evet, üstü de değişik. Ya da şöyle tutarız. Dondurma külahına benziyor değil mi? Evet, siz de evinizden örnekler verebilirsiniz bu şekilde. Evet, bunları da bu şekilde e, gösterebiliriz. Evet çocuklar, sizden evde bakın hepsini ben şöyle sıradan göstereyim. Sizden de evde şunu yapmanızı isteyeceğim. Evde oyun çubuklarınız vardır değil mi? Var. Oyun hamurlarınız da var değil mi? Sayma çubuklarınız diyeyim daha doğrusu. Sayma çubuklarınız ve oyun hamurlarınızla beraber şu gösterdiğim şekilleri oluşturabilirsiniz değil mi çocuklar? Ve evde mesela şunu oluşturduğunuz zaman, şu şekli cismimizi oluşturduğunuz zaman ne, ne yapabiliriz bunu biz? Ee, evde bir örnek gösterebiliriz yanında. Ee, o örnekle birlikte ben bu şekilde e, güzel çalışmalar yapacağınıza inanıyorum. E, oyun hamurlarıyla birleştirelim. Büyüklerimiz de bize yardım etsin bu konuda. Sayı çubukları olabilir ve evde ailelerinizin yemek yemek e, yemekte kullandıkları böyle e, mesela uzun ahşap çubuklar olabiliyor. Tabii onun sivri tarafları var çocuklar, ona dikkat edelim. Aileniz mutlaka onların uç sivri uçlarını e, koparsın, size zarar vermesin. Evet, burada bir etkinliğimiz var. Hep beraber yapalım o etkinliğimizi ve dersimizi bitirelim. Aşağıda yer alan geometrik cisimleri içinde bulundukları şekillerle eşleştirelim bakalım. Evet, üçgen, kare, dikdörtgen ve çemberi bir önceki dersimizde öğrenmiştik değil mi? Evet, içinde üçgen bulunan geometrik cisim hangisidir sizce? Evet, şudur değil mi? Piramit dediğimiz şu geometrik cisimdir değil mi? Evet, çok güzel gidiyoruz. İçinde kare olan, kareler bulunan, kare yüzeyler bulunan hangi geometrik cisim var? Evet, küp var değil mi? Onu da eşleştirdik. İçerisinde dikdörtgenler bulunan, dikdörtgen yüzeyler bulunan, evet, hangisi? Doğru bildiniz. Şu baştaki olacak değil mi çocuklar? Evet, dikdörtgen prizma olacak. Ve son bir tane daha var. İçerisinde çember ya da daire dediğimiz şekillerin bulunduğu. Evet, bu var değil mi? Silindir demiştik ona da değil mi çocuklar? Evet. Bu dersimizde de geometrik cisimleri öğrendik. Geometrik cisimleri geometrik şekillerle eşleştirmeyi öğrendik değil mi? İçerisinde hangi geometrik şekil olduğunu öğrenmiş olduk. Bir sonraki derslerimizde örnekler ve alıştırmalarla bunu çok daha iyi kavrayacağınıza inanıyorum. Kendinize iyi bakın. Çalışmamızı yapmayı unutmayın, tamam mı? Evet, oyun hamurları ve e, sayma çubuklarıyla beraber bu geometrik cisimleri oluşturmanızı isteyeceğim. Hoşça kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.